Erzurum Büyükşehir Belediyesi kente bir gölet daha kazandırıyor. Oltu'nun Toprakkale Mahallesi'ne yapılan göletle 10.000 dönüm kıraç arazi sulanabilecek.
Bu gördüğünüz yer kır arazisi. Bugüne kadar hiç sulanmadı. Kır olarak kullanıyorduk. Su yoktu. Şu anda göletimizi yapıyoruz. Göletten bu tarafa boru sistemiyle su gelecek.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi tarıma can suyu oluyor. Birçok noktada kurulan göletler kıraç toprakları tarıma kazandırıyor. Onlardan birisi de Oltu ilçesine bağlı Toprakkale Mahallesi'nde kuruluyor.
Öncelikle Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Bu göleti buraya yapıyor. Bu ekip burada, bu kişi çalışıyor. Ve bu gördüğünüz gölet 10.000 dönüm araziyi sulayacak.
Yapımına Ocak ayında başlanılan Toprakkale Mahallesi sulama göletinde sona gelindi.
Ve burada olmayacak hiçbir şey yok. Her şey olur burada. Yeri de güney, çok güzel bir yer arazi. Ondan dolayı verimli bir hale gelecektir burası. Ve köyümüz için çok güzel bir şey olacak. Batı'da ikamet eden vatandaşlarımız bu göletten sonra tekrar köye dönüş yapacaklar. Ve gelip yerlerini ekip biçecekler, yerlerine sahip olacaklar. Ondan dolayı devletimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve işte Büyük Belediye Başkanıma tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Vatandaşın her zaman yanındalar.
Su tutmaya başlayan gölet, Oltu Yıldız Mahallesi yolunu da su altında bırakacak. Mahalle yolu üst kısma taşınarak yeniden yapılıyor.